Yukarıda verilen moleküllerden hangilerinde molekül içi bağlar S S P üç örtüşmesi sonucu oluşmuştur? Güzel bir soru. Dikkatlice dinleyin sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi molekülleri oluşturan ametal element atomlarının orbitalleri örtüşerek bağları oluşturur. Buradaki bağlar sigma ya da pi bağları olabilir. Sigma bağlarını oluşturan orbitaller atomik orbital de oluyor, hibritleşmiş orbitaller de olabilir. Bunların ucuca örtüşmesiyle sigma bağları oluşacaktır. Pi bağları peki nasıl oluşacaktır? Pi bağlarını oluşturan orbitaller hibritleşmeye katılmayan orbitallerdir. Yani sadece atomik orbitallerdir. Peki her türlü atomik orbital pi bağını oluşturabilir mi? Buna da hayır diyoruz. Çünkü pi bağlarını oluşturan orbitaller arkadaşlar p orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşturacaktır. Soruda verilen üç molekülde de çoklu bağ bulunmadığı için bu üç molekül oluşturan atomlar arasında bir kere pi bağı oluşmaz. Şimdi biz sorumuza tekrar dönelim. Bizden S S P üç örtüşmesi sonucunda oluşan bağ var mıdır diye soruluyor. Bakalım birincisiyle başlıyorum. Hidrojen molekülünü görüyorsunuz. Hidrojen biliyorsunuz ki atom numarası bir. Buradan gelen orbital türü arkadaşlar S atomik orbitaldir. Dolayısıyla iki hidrojenin iki hidrojenden gelen S orbitallerinin yani atomik orbitallerin örtüşmesiyle gördüğünüz gibi şu sigma bağı oluşacaktır. Yani birincisi olmuyor. İkiye bakalım. Burada karbon hidrojenlerle tekli bağ yapmış. Gördüğünüz gibi dört tane tekli bağ var. Yani dört tane sigma bağı var. Karbon burada tekli bağ yaptığı için yapmış olduğu hibritleşme türü arkadaşlar S P üç hibritleşmesidir. Hidrojenden de demin ifade etmiştim. Buradan da atomik orbital gelir. S orbitali. Dolayısıyla şuradaki tekli bağlar S S P üç hibrit orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur. Yani ikincisi doğru olacaktır. üçe bakalım. Burada da su molekülünü görüyorsunuz. Merkez atom oksijen. Oksijen hidrojenlerle tekli bağ yapmış. Yani sigma bağları ve üzerinde iki çift ortaklanmamış elektron bulunuyor. Dolayısıyla burada oksijen merkez atomun yapmış olduğu hibritleşme türü S P üç hibritleşmesidir. Hidrojenden de atomik orbital olan S gelir. Yani buradaki sigma bağları yukarıdaki gibi S S P üç hibrit orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur. Dolayısıyla cevabımız iki üç deniz olmalıdır.
Yukarıdaki C iki H dört bileşiğinin orbitalleri gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Değerli arkadaşlar, gözünüzü korkutmasın. Gerçekten basit. Bakın şimdi kolayca size anlatacağım. Önce yargımızı okuyalım. bir numaralı bağ pi, iki ve üç numaralı bağlar sigma bağlarıdır. Hem şöyle bir mini konu anlatımı da yapmak istiyorum. Sigma ve pi bağlarıyla ilgili. Değerli arkadaşlar, şimdi molekülleri biliyorsunuz aynı ya da farklı metallerin o elektron ortaklaşması sonucunda oluşturulan kovalent yapılardır. Molekül dediğimiz şey bu. Yani molekülde metaller olmaz.
Şimdi bu molekülleri oluşturan atomlar biliyorsunuz elektron ortaklaşmasıyla bağ yapıyorlar. İşte bu elektron ortaklaşması sonucunda buradaki orbitallerindeki yarı dolu orbitaller arkadaşlar ne oluyor? Birbirleriyle örtüşüyor. Yarı dolu orbitallerin örtüşmesiyle sigma ya da pi bağları oluşuyor. Sigma bağları, bakınız şunu unutmayınız. Sigma bağları değerli arkadaşlar her türlü orbitalin örtüşmesiyle oluşur. Yani hibrit orbitali de örtüşür, atomik orbital de örtüşür. Sonuç olarak sigma bağı bu şekilde oluşur. Ama bakın altını çiziyorum. Pi bağları hibrit orbitallerinin örtüşmesiyle oluşmaz. Pi bağları değerli arkadaşlar P orbitallerinin, biliyorsunuz ki P iki loblu, uzayda iki lobu olan ve üç tane alt orbitali olan P X, P Y, P Z orbitalleri olan P orbitalinden bahsediyorum. Şimdi bu P orbitallerinin düzlemde yan yana örtüşmesiyle oluşur. Yani şöyle bakınız şu şekilde örtüşürse P orbitalleri yan yana, bu sefer pi bağı oluşacaktır. Ama bunlar böyle yan yana değil de ucuca örtüşseydi şöyle P orbitalleri, bakınız şu şekilde, bu sefer de sigma bağı oluşacaktı. Demek ki yan yana olursa pi bağı, ucuca olursa değerli arkadaşlar sigma bağı oluşur. Tabii ben burada sigma bağı için P P orbitallerinin örtüşmesini yaptım. Bunu siz çoğaltabilirsiniz. S orbitalleri de örtüşürse e, sigma bağı oluşur. Yalnız S orbitallerinin örtüşmesiyle hiçbir zaman değerli arkadaşlar pi bağı oluşmaz. Onu da antiparantez belirteyim. Şimdi e, biz molekülümüze dönelim mi? Bir, birinci yargı tekrar okuyalım isterseniz. Kopmayalım. bir numaralı bağ pi, iki ve üç numaralı bağlar sigmadır. Burada sadece yan yana örtüşmeler değerli arkadaşlar, bakın şu dikey doğrultuyu görüyor musunuz? İşte bu yan yana örtüşmedir. Yani şunlar. E bu neyi verecektir? Pi bağını verecektir. Dolayısıyla e, burası doğru. iki ve üç numaralı bağlar, iki ve üç yani karbon atomlarının örtüşmesi, karbon karbon, bir de karbon hidrojen örtüşmesinden bahsediyorum. Peki bunlar sigma mı? Bakın ben bunu size şöyle e, molekülün yapı formülünü çizerek anlatmak istiyorum. Etilen molekülünden bahsediyorum. C iki H dört, yani karbon karbon ikili bağ e, bulunacak. Doymamış bir hidrokarbon alkenin ilk üyesi. Buradaki karbonlar hidrojenlerle tekli bağ yapıyor. Yapıda dört tane tekli bağ var. Karbon, hidrojen gördüğünüz gibi. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi burada karbon hidrojen atomları arasında tekli bağ olduğu için şu tekli bağların hepsi sigma bağıdır. Karbon karbon ikili bağ gördüğünüz gibi çoklu bağ var. İlk oluşan bağ sigma, diğeri ise pi bağıdır. Bakınız yapıda bir tane pi bağı çıktı. Şunlar da tekli bağ olduğu için sigma bağıdır. Şunu ifade edeyim. Karbon atomu dört tane bağ yapar biliyorsunuz. Bu dört bağın üçü sigma, biri pi ise bu yapıda olduğu gibi buradaki karbon değerli arkadaşlar S P iki hibritleşmesi yapar.
Yani etilen molekülündeki karbonlar S P iki hibritleşmesi yapar. Hidrojen biliyorsunuz atom numarası bir, buradan bir S bir gelir. Yani buradaki S P iki, mesela karbon hidrojen bağından bahsediyorum. Karbondan gelen S P iki hibrit orbitali ile hidrojenden gelen S atomik orbitalin örtüşmesiyle burada değerli arkadaşlar sigma bağı oluşur. Yani buradaki her karbon hidrojen atomlarının örtüşmesiyle sigma bağı oluşuyor. dört tane bakın bu örtüşmeden var. Şöyle. Demek ki değerli arkadaşlar dört tane S P iki S örtüşmesiyle sigma bağı oluşur. Peki karbon karbon atomları arasındaki bağlara bakalım. Bu karbon karbon atomları arasında bir tane sigma, bunu zaten belirtmiştik. Onu da farklı renkle gösterelim. Şurası sigma, burası da pi. Demek ki karbon karbon atomları arasında iki türlü bağ var. Önce sigmadan bahsedelim. Buradan gelen S P iki hibrit orbitali ile buradan gelen S P iki hibrit orbitalinin örtüşmesiyle oluşur bu sigma bağı. Peki diğeri buradaki karbon karbonun hibritleşmeye katılmayan P orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşur pi bağı. Yani yapıda bakınız dört tane sigma bağı S P iki S örtüşmesiyle oluşuyor. Bir tane de S P iki S P iki hibrit orbitalinin örtüşmesiyle sigma bağı oluşuyor. Bir tane de pi bağı var. O da karbon atomlarının hibritleşmeye katılmayan P orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşuyor. Sonuç olarak değerli arkadaşlar birinci yargıyı şimdi toparlayalım. Bir numaralı örtüşme pi bağını verir. Yan yana buradaki p orbitalleri örtüşüyor. iki ve üç numaralı örtüşmeler sigma bağını verir. iki numaralıdaki örtüşme değerli arkadaşlar S P iki S P iki hibrit orbitallerin örtüşmesiyle oluşturulan sigma bağıdır. Bunu hemen yazalım. Burada sigma bağı oluşur. üç numaralı örtüşme ise S P iki karbondan gelen S P iki ile hidrojenden gelen S atomik orbitallerinin örtüşmesiyle oluşturulan sigma bağıdır. Yani bir numaralı bilgi doğrudur değerli arkadaşlar. Şimdi ikiyi açıklayalım. iki numaralı bağda S P iki hibrit orbitalleri örtüşmüştür. Evet, zaten deminden beri bunu açıklamaya çalışıyorum. Bakınız S P iki hibrit orbitalleri örtüşüyor, sigma bağını oluşturuyor. Bu da doğru. C iki H dört iki tane apolar kovalent bağ var. Evet, karbon karbon atomları arasında ikili bağ olduğu için aynı metaller. Dolayısıyla iki tane apolar kovalent bağ yer alır. Üçüncü bilgi de doğru, cevabımız bir iki üç Edirne'dir değerli arkadaşlar.
X yedi ve Y bir atomlarının oluşturduğu X Y üç molekülü için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakınız şöyle bir anahtar kelime geçiyor paragrafta. Molekülden bahsedilmiş. Molekülü oluşturan biliyorsunuz atomlar arasında kovalent bağlar yer alır. Yani iyonik bağdan bahsedemeyiz. Dolayısıyla kovalent bağlar oluşturduğu için bu molekülü X ve Y atomları bir kere element türü olarak ametaldir. Yani burada elektron ortaklaşması sonucunda oluşturulan bir polar kovalent bağ vardır X ve Y atomları arasında. Öncelikle X element atomu ve Y element atomunun periyodik sistemdeki grubunu ve periyodunu bir tanımlayalım. X'in arkadaşlar katman elektron dizilimini yapıyorum. iki beş şeklinde. İkinci periyot beş A grubunda yer alan bir ametalimiz. Esasında X element atomu herkesin tanıdığı azot atomudur.
Aynısı Y için de yapalım. Y'nin de atom numarası bir. Katman elektron dizilimini yapıyorum. Son katmanında bir değerlik elektronu var. Bu da birinci periyot bir A grubunda yer alan bir ametalimiz. Tahminim bunu da herkes tanıdı. Bu da arkadaşlar hidrojen. Esasında X Y üç molekülü amonyak molekülüdür. Yani bildiğiniz çok pis kokan amonyak molekülü. Hemen burada arkadaşlar yargıları çözümlemeden önce biz X Y üç molekülünün elektron nokta yapısını çizelim. Bunu yaparsak soru çözümünde daha kolay bir şekilde arkadaşlar sonuçlandırmış olacağız. X Y üç molekülünde yani amonyak molekülünde merkez atom en fazla bağ yapan atom X atomudur. beş A grubunda yer aldığı için merkez atomun üzerinde arkadaşlar bir çift ortaklanmamış elektron bulunuyor. Sonuç olarak Y ile de arkadaşlar üç tane ne yapmış? Bağ yapmış. Bunları Y olarak ifade edelim. Şu şekilde Y şeklinde gösterelim. Bakınız üç tane Y ile tekli bağ yapıyor ve merkez atom üzerinde bir çift ortaklanmamış elektron bulunuyor. Şimdi A seçeneğini değerlendirelim. X ve Y atomları arasındaki bağlar S P üç ve S orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur. Y element atomu bildiğiniz gibi hidrojen atomu. Hidrojenle bir tane elektronu var. Bunun elektron dizilimi bir S bir şeklinde. Yani burada bağ yapımına katılan orbital atomik orbital olan S orbitalidir. Yani Y'lerden S orbitalleri gelir. Peki X'te arkadaşlar Y ile yapmış olduğu bağı hangi orbital türü yapar? Burada atomik orbitalden bahsedemeyiz. Burada X element atomundan hibritleşmiş orbitaller arkadaşlar bağ yapımına katılır. Burada gördüğünüz gibi Y ile üç tane bağ yapmış, bir çift ortaklamamış elektron bulunduğu için X yani merkez atomun yapmış olduğu hibritleşme türü sevgili arkadaşlar S P üç hibritleşmesidir. Dolayısıyla burada X ve Y atomları arasındaki bağı X'ten gelen S P üç hibrit orbitali ile Y'den gelen S atomik orbitalin örtüşmesiyle oluşturulmuş bir bağdan bahsediyoruz. Bu da polar kovalent bağıdır ya da arkadaşlar tekli bağ olduğu için sigma bağ olarak da ifade edebiliriz. A seçeneğimiz doğru. X atomu S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Bu da doğru. Y'de S orbitali vardır. Orada hibritleşme yoktur. Zaten hidrojen arkadaşlar hibritleşmiş orbitali bulunmuyor. Bunu da sizlere paylaşmış olayım bu bilgiyi. C'ye bakalım. Bir molekülünde üç tane sigma bağı var. Evet, burada ilk oluşan bağlar sigma bağıdır. Yani tekli bağların hepsi sigma bağıdır. Şu şekilde. Yapıda üç tane sigma bağı var. C seçeneğimiz de doğru. X atomunun ortaklanmamış bir çift değerlik elektronu bulunur. Zaten bunu da soru çözümünü yaparken arkadaşlar sizlerle paylaşmıştım. Merkez atom X'in bir çift ortaklanmamış elektronu bulunuyor. Bu da yapıyı arkadaşlar polar yapıyor. Yani D de doğru. Kimyasal bağlar polar doğru. Farklı metallerin oluşturmuş olduğu elektron ortaklaşmasıyla oluşturmuş olduğu arkadaşlar bağlara, kovalent bağlara biz polar kovalent bağ adını veriyoruz. Molekül apolardır diye ifade edilmiş arkadaşlar. Bakınız merkez atomun Üzerinde ortaklamamış elektron bulunduğu için demin de ifade etmiştim. Bu molekülde arkadaşlar bir e, dipol momenti oluşturur. Yani X'in bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi daha fazla olduğu için burada kısmi eksi yükle yüklenir. X yani azot, Y'lerde kısmi pozitif yükle yüklenecektir. Yani molekülümüz arkadaşlar asimetrik bir molekül. Dipol momenti sıfırdan farklı olur. Yani molekülümüz polardır. Ya da size çok kısa bir bilgi vereyim. Merkez atomun üzerinde ortaklamamış elektron çifti varsa molekül polardır deyip geçin arkadaşlar. E seçeneğimiz de arkadaşlar yanlış olacaktır apolar dediği için. Do- dolayısıyla yanlış olan cevap E olmalıdır.